Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Tarihi bilmeden, tarihi anlamadan, tarihteki olayları bugüne getirmeden günümüzü anlamak mümkün değildir. Bu anlamda dünyaya nizam veren güçler baktığımızda ne oldu? 1967'de Arap-İsrail Savaşı var. 1967'deki Arap-İsrail Savaşı'nda İsrail bugünkü topraklarına erişti ve hem Mısır'ı hem Suriye'yi çok dramatik bir şekilde açıkçası hırpaladı ve bugünkü Suriye'deki Esad rejiminin malum temelleri bu vesileyle atılmış oldu. Neden 1967'ye gittim? Çünkü 1967 yılı küresel elitler ve küresel elitleri kontrol eden güç merkezi, tabi İsrail'de bunun içinde, belirli bir felsefi dini politikalar vardır. Buna biz Şemitah ve Süper Şemitah döngüleri diyoruz. Onlar diyor da biz de bu tespitleri dile getiriyoruz. 1967 yılı 49 yılda bir gerçekleşen Süper Şemitah döngüsüydü. Genellikle tarihe dönüp baktığımızda Süper Şemitah döngülerinden sonraki ilk 7 yılda Şemitah döngüsünde, sonraki 7 yılda ki Şemitah döngüsünde dünyanın çok ciddi dönüşümlere uğradığını görüyoruz. Ne olmuştu 1967'deki Süper Şemitah döngüsünden sonra? Birinci Süper Şemitah döngüsü 1971, ikinci Şemitah döngüsü 1978'di. Bugün dünyayı içinde bulunduğumuz duruma getiren bütün mekanizmalar 1978 Washington mutabakatıyla kurulmuştur. Yani Süper Şemitah'ın ikinci Şemitah döngüsünde. Peki ne olmuştur bu? Baktığımızda 1979'da Afganistan işgal edildi. Sosyalist iktidar Sovyetleri davet etti ve hemen bunun üzerine de CIA Taliban amcayı oluşturdu. Malum o Sylvester Stallone'nin böyle Rambo filmleri ile Müslümanların sinema salonlarında gazı alındı. Yani gitti, oh Rambo tat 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 Rusları dize getiriyordu. Diğer taraftan 1978'de Çin'de Deng Xiaoping iktidara geldi ve Deng Xiaoping şöyle der. Amerika'ya seçildikten bir hafta sonra Amerika'ya gitti.
Dedi ki kedi fare yakalıyor ise renginin önemi yoktur. Yani ha sosyalizm ha neoliberalizm, kapitalizm. Zaten bugün Covid-19'la birlikte girdiği dünyayı ittirdikleri yol da bu. Bir başka şey Hümeyni getirilip tahta oturtuldu. Bir başka şey hemen arkasından Saddam ile Hümeyni üzerinden bir kişisel kavga üzerinden ki Şah döneminde Hürmüz Boğazı'nda bir küçük adacığı İran işgal etmişti. Saddam'a Batı dedi ki bak İran istikrarsız bir durumda. Hadi yürü bakalım aslanım dedi. Ve Saddam oradaki küçük adayı işgal etme yoluna gitti ve 10 yıl boyunca Müslüman Müslümanı kırdı. Yani İranlı Müslümanlar ve Irak'taki ve tabii her iki tarafta özellikle ön cephelere Türkleri sürdüler. İşte bu 1978 Washington mutabakatıyla başlayan ve dünyanın bugünkü hale gelmesine format atan bir yapıdır. İşte bu noktada baktığımızda çok sık duyuyoruz. 2023-2030 diyoruz. Çünkü 2 Ekim 2016 1967'den sonraki süper şemitah döngüsüdür. Ve 2016'da çok sessiz sedasız yine 1978 Washington mutabakatı gibi bir işlem yaptı. IMF'nin SDR sepetine 1 Ekim 2016'da Çin yuanı eklendi. Yani adamlar çok usturuplu geliyor ve sık sık artık 2023-2030'u duyuyoruz. Bir başka hadise özellikle Batı ülkelerinin İslam dünyasındaki yaptıkları operasyonların din üzerinden yaptığını görüyoruz. Yani bugün Irak'ı 2003 yılında işgal ederken 1991 Körfez Savaşı'ndan sonra özellikle bir Kürt tarikat lideri Kesnizani tarikatı ki iki de tarikat şeyhinin oğlu vardı. Bu Kesnizani tarikatı Kadiri tarikatı çizgisinde olan bir tarikattı ve 2003 yılında Amerika Irak'ı işgal ettiğinde, Bağdat'ı işgal ettiğinde bütün basın organlarında gerek görsel gerek yazılı basında şu işleniyordu. Amerika esas dirençle kuzeyde, Irak'ın kuzeyinde karşılaşacak deniyor idi. Ama pat diye silah bile atmadan bugün Afganistan'da olan, Kabil'de olan hadiseler orada da vuku buldu. Çünkü 1991'deki Birinci Körfez Savaşı'ndan sonra Kesnizani tarikatı ki özellikle tarikat liderinin iki oğlunun Mossad'ın kontrolü altında olduğunu pek çok kaynakta var. Öyle bir derin işlemişti ki Irak ordusunu ki Saddam'ın karısı dahil buna bu tarikata intisap etmişlerdi. Ve Kesnizani tarikatının lideri dedi ki Amerika'ya silah sıkmak kafirle işbirliği yapmaktır. Saddam'la işbirliği yapmaktır dedi ve Saddam'ın generalleri de buna intisap etmişti. Irak'ı altın tepside Amerika'ya ve Batı'ya teslim ettiler. İşte buradan döndüğümüzde Taliban'a 1979'da CIA Taliban'ı kurdu. Taliban Peştun ırkçılarından oluşan, Türk insanının pek çoğunun bilmediği bir şey var. Afganistan nüfusunun %35'i Türktür. Neticede bu Sovyet işgalinden sonra Taliban'ı kuran CIA, Taliban'ı silahlandırarak Sovyetlere karşı ki 1989'a gelindiğinde Afganistan dağlarında o yenilmez Kızıl Ordu çok feci bir bozguna uğradı. İşte bu noktada Taliban ile Amerika'da Afganistan'daki bugüne kadarki iktidarın insanlar farklı falan olduğunu zannediyor. İkisi de Amerika'nın çocukları. Liberaller Karzai ve ekibi Amerika'nın çocukları, Taliban da Amerika'nın çocukları. Bu Taliban hareketi bir ırkçı Peştun harekatıdır ve ama daha sonra Afganistan'daki gelişmelerde buraya dahil olmuş çok sayıda Türkmenler de vardır yani. Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı'nın en büyük personel çalıştıran dairesi Dünya İnançlar Dairesi'dir. Ve adamlar Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, İran'daki İran'da bir Batı operasyonudur. Dini unsurları kullanarak tarikatları, cemaatleri ki nitekim Türkiye'ye karşı da FETÖ hareketini kullandılar. Pakistan'da da benzer bir Kur'an yolu hareketini kullandılar. Ama bunun kökenleri de vardır. Osmanlı'da da yaşamış, hatta mezarı İstanbul'daydı. Daha sonra Afganistan'ın istemesiyle mezarı Afganistan'a taşındı. Cemalettin Afgani vardır. Cemalettin Afgani'nin özelliği, Cemalettin Afgani hem siyasal İslamcıdır hem Kahire locasına kayıtlı masondur. Pakistan böyle bir Afganistan böyle bir yapının elindedir. Yani her şey göründüğü gibi falan değil. Bugün de baktığımızda Taliban hareketi tam anlamıyla Amerika'nın kontrolünde. Ha içinde oyun bozanlar vardır ama yukarıyı kastediyorum. Tam Amerika'nın elindeki bir yapıdır.